You mean
Iraklı bir tane lavuk bulduk kendimize.
Go, go, go.
Tektozi ilgileniyor onunla.
Follow me.
Gözlerim görmemeye başladı yorgunluktan. Adamla beraber gideriz. Abi.
Yeah.
YouTube channel.
This is YouTube channel.
My friend's YouTube channel.
YouTube. Do you have YouTuber?
Yes, YouTuber.
Yes.
Yes, selam ver kanalı challenge.
Hello.
Hello challenge.
No. <laughs>
No no. Okay.
No, Allah kahretsin.
<laughs> Allah kahretsin.
Lavuk iniyor, istemiyormuş. Çekilmemizi istemiyor.
İstemiyorum abi.
İstemiyor.
İstemiyorum abi diyor.
İstemiyor abi.
Çok komik. Iraklı bu arada ama çok komik. Gerçekten çok komik. Iraklı derken şey değil ki kanka.
Ne?
Ne bileyim böyle bizim Türkiye'dekiler gibi değil yani.
No, I Turkey, I Turkey.
Sen Türk müsün abi?
I am from Turkey.
Tamam, okey.
Alexander'a buradan göndererek sonra biz yuvarlığa gezeriz.
What is this Alexander Platz? Allah kahretsin.
Yes abi, biz seni göndereceğiz.
Abi bir sakin ol ama.
No problem Alexander, go.
عم يضل ياخذ الشارع بجيب الجوال.
Fırat makarası biz de kaybolmuş olabiliriz.
Şaka yapan.
Hayır.
O zaman güzel, o zaman güzel. Dolaşıyoruz işte ya, şehri gezeriz.
Zaman gidiyor abi işte, bir an önce gidelim.
Şaka şaka.
Şaka.
Şaka mı? Oo. Bu adam bayağı İngilizce, Türkçe biliyor bu arada.
Bizde ne biliyor lan?
You know, movie Çukur.
No no no.
Çukur'u biliyor mu diyor. Yes.
Yes ama no, izlemedik. No watch.
No watching.
Oh, I love it. I watch.
Sen izlemeyi seviyor musun?
Vallahi.
Yok o ya.
I çok seviyorum.
Çok seviyorsun.
Çok seviyorum. Allah Allah.
Biz sevmiyoruz. Biz Recep İvedik love. İvedik love.
You don't like the Çukur.
Adam sevmiyormuş.
Ya. Doğrudur kanka.
Biz love.
I say you don't love Çukur.
Ha, Çukur'u da sevmiyor.
Ya yok yok, siz sevmiyorsunuz mu diyor.
Yeah, I don't like Çukur.
Yeah.
Yeah. Çukur izler.
Allah kahretsin Chandra Plus.
Allah kahretsin Alexander Platz. Abi buradan go.
Burada.
Ha.
Non stop go. 500 metre nasıl deniyor? 500 go. Yes, non stop right right left right go.
Go, go.
Go ahead, go ahead.
Dümdüz go.
Dümdüz.
Yes.
Dümdüz.
Have a nice day.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Nice to meet you. See you, goodbye.
Goodbye. Thank you for the help.
No problem.
No problem, no problem.
No problem. Welcome.
Okidoki.
Allah o yanlış kadar. <laughs>
Siktir git. Şaka yapıyorsun. Kanka ya. Oğlum bak, video çekiyorduk bir de ya.
Ya kanka maksimum bir sokak ileriden gitmesi lazımdı.
Ama biz de bilmiyoruz ki buranın turistiyiz.
Yok lan biliyorum onu koyayım. Şu mavi binanın bir solu zaten Berlin kapısı amına koyayım. Lavuğu nasıl tarif edeceğim ben? Bir sokak.
Oğlum hala daha çok mu uzaktayız lan biz otele?
Ha? Ya nereden baksan 1-2 kilometre falan.
Aman. Siktir ya. Nasıl gideceğiz ama?
Kanka.
Olsun, geziyoruz.
Bak Alexanderplatz'ın nereye gideceğini söylemedi. Ben buradan büyük ihtimalle Alex'e falan gönderiyorum. Yani biraz çaprazdan gidiyor. Bizim Kürdon'un mekan var ya.
Ha. Hı.
Kürdon'un İki sağ sokağından gitmiş olacak da gidecek yani lavuk.
Ha, okey.
O zaten var ya, birazdan birine sorar.
Sorar kanka zaten. Hiç güven vermedik ki.
İlk insan belirtisine sorar yani.
Evet. Bakalım geride gelmiyor.
Kanka o yuvarlığa merak ettim ben, gezeceğim tozacağım amına koyayım. Yanlış mıyım? Correct. Hadi correct. Videoyu malzeme çıktı ha bakın. <laughs> İzliyormuş değil mi? Oraya